Atatürk'ün 1930'larda ileri sürdüğü Türk tarih tezine göre doğal nedenlerle Orta Asya'dan dünyanın değişik yerlerine yayılan Türkler gittikleri yerlere ileri uygarlıkları da götürmüşlerdi. Dolayısıyla Hititler, Sümerler, Akatlar, Etrüskler, Mısırlar gibi ileri antik uygarlıklar Türk kökenliydi. Atatürk, Türk tarih tezini daha da güçlendirmek için birçok dilin kökeninde Türkçenin olduğunu ileri sürerek bu teze de Güneş Dil Teorisi adını vermiştir. Atatürk bu tezlerin Türk tarih ve dil kurultaylarında derinleştirilmesini sağlamıştır. Bu konuda konferanslar düzenlenmiş, kitaplar yazılmış, okullarda tarih derslerinde dünyayı etkileyen ileri Türk uygarlığı tüm genişliği ve derinliğiyle anlatılmıştır. Burada asla gözden kaçırılmaması gereken nokta, Türk tarih tezinin fikir babasının doğrudan doğruya Atatürk olduğu gerçeğidir. Tıpkı Kurtuluş Savaşı ve sonrasında gerçekleştirilen çağdaşlaşma hareketleri gibi Türk tarih tezi de Atatürk'ün düşünceden uygulamaya geçirdiği bir projedir. Türk tarih tezi uzun süren bir düşünsel hazırlık ve tarihsel olgunluk sürecinden sonra doğru bir zamanda gerçekleştirilen çok önemli bir kültürel direniş hareketidir. Atatürk, Osmanlı'nın son dönem buhranlarından, toplumsal ve siyasal koşullarından ve milliyetçilik başta olmak üzere dünyada meydana gelen gelişmelerden hareket ederek daha Kurtuluş Savaşı öncesinde Türk tarih tezinin düşünsel hazırlığını yapmıştır. Atatürk'ün ilk ayağını Bağımsızlık Savaşı'nın oluşturduğu Türk Aydınlanma Hareketi'nin en son ve en önemli ayaklarından biri Türk tarih tezidir. Bağımsızlık Savaşı ile kurtarılan ülkeyi bir dizi devrimle çağdaşlaştırmaya çalışan Atatürk, bir taraftan da tarih ve dil alanındaki çalışmalarla yeni kurulan tam bağımsız ve çağdaş Türk Devleti'nin derin geçmişinden beslenmesini, böylece daha sağlam ve ulusal temeller üstünde yükselmesini amaçlamıştır. Bu sayede ayrıca çağdaşlaşma eğilimi sırasında sıcak olan aşırı batı etkisi, kökleri çok eskiye giden öz Türk kültürüyle dengelenmeye çalışılmıştır. Bu nedenle Türk tarih tezi romantik bir düş ya da ırkçı bir dünya görüşünün dışa yansıması değil, Atatürk modernleşmesinin en önemli ve bilimsel yapı taşlarından biridir. Oldukça geniş kapsamlı olan Türk tarih tezinin en önemli bölümünü Hititler ve Sümerlerin Türklüğü konusundaki çalışmalar oluşturmaktadır. Atatürk için de Hititlerin ve Sümerlerin Türklüğünün kanıtlanması çok önemlidir. Atatürk'ün 30'lu yıllarda kurduğu iki bankadan birine Sümerbank, diğerine de Etibank adını vermesi onun bu konuya ne kadar çok önem verdiğini göstermektedir. Türk'ün medeni vasfı bir güneş gibi doğacaktır ve Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapacaktır diyerek 1930'lu yıllarda Türklerin saklı tarihini gün ışığına çıkarmak için olağanüstü bir mücadele veren Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar haklı olduğu her geçen gün daha iyi anlaşılmaktadır. Türk milleti, sen Anadolu denilen yurda sonradan gelme değil, ilk yerleşip medeniyet kuranların çocuklarısın. Mustafa Kemal Atatürk.